Bir ortak yapım için 2 aydır Türkiye'de bulunan ünlü İtalyan film yıldızı Carla Caprioli'nin dün sabah kaçırıldığı haberi polis yetkilileri tarafından da doğrulandı. Sanat çevreleri ise Carla'nın kaçırılışı olayının orijinal bir reklam kampanyasıyla ilgili olabileceği kanısındalar. Bu sabahtan itibaren bütün polis kuvvetleri alarma geçmiş durumdalar. Sayın dinleyiciler, bu arada Viyana'da toplanan petrol üreten ülkeler...
Şöhretli olmak da dert. Her taşın altında bir reklam kokusu arıyorlar.
Hı hı.
İç.
Gidip yatacağım, başım ağrıyor.
Gel buraya. <laughs>
Gitmek istiyorum, ne olur biraz anlayış gösterin. Bırakın!
Dün geceden beri ne iğrençliğimiz, ne canavarlığımız kaldı. Şimdi de anlayış bekliyor hanımefendi.
Hani her şeyinizi seyircinize borçlu olduğunuzu ve bizleri çok sevdiğinizi söylüyordunuz. Ama galiba hiç sevmiyorsunuz bizi. Haksız mıyım?
Onların hepsi reklam içindi. Mesleğim için, şöhretim için gerekliydi.
İç. İç ulan, iç! İç dedim. Zorla içirtmesini de bilirim ben. İç ulan!
Yalnızlıktan şikayetçiydiniz hanımefendi. Niçin sızlanıyorsunuz şimdi? He?
Of, of, yalandı söylediklerim. Onların hepsi reklam içindi. Mecburdum öyle konuşmaya.
Yalan söyleyemezsiniz siz.
Niçin? Niçin söyleyemeyecekmişim? İstediğim gibi konuşurum ben. Sizin dergilerden, sinemadan, televizyondan tanıdığınız kadın değilim ben. Umutları, korkuları, sevinçleriyle basit bir insanım, sizin gibi. Evet, benim görevim de seyircinin istediği gibi görünmek, sinema salonlarını doldurmak, anladınız mı?
Ve bol bol para kazanmak.
Öyle, mesleğimin karşılığı kazandığım para, oynadığım rolün karşılığı.
Asıl şimdi rol yapıp bizi uyutmaya çalışıyorsunuz sinyorine. Boş ver. Benim gibi basit birinin laflarına üzülmeye değmez.
İç. İç şunu! Kırmaya kalkma yoksa kafanı patlatırım.
İçkiden sonra biraz şamata lazım. Bak bana, ben nasıl oynuyorum bebek. Hadi sen de oyna.
Geçen gece harikaydınız dans ederken.
Hani ya da benim 50 dedirem bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Oyna bakalım.
Tenezzül etmiyor musun?
Yapamam.
Yaparsın.
Yalvarırım. İstemeyin bunu benden.
Başla. Başla.
Siz kimsiniz ki beni oynatacaksınız? Dört tane pis serseri! Ben Carla Caprioli'yim. Ünlü yıldız Carla Caprioli'yim.
O pörsümüş para babalarına, karı kılıklı süslü erkek bozuntularına oynarken iyi de, bizi oynarken mi işkence oluyor? Rolün fiyakalısını kapacağım diye içi geçmiş göbeklilerin yatağını ısıtırken namuslusun değil mi? Onlar namuslu, biz iğrenciz, öyle mi? Erkek oluşumuz, namuslu oluşumuz mu günahımız? Namuslu oluşumuz mu? Oyna!
Hadi ağzını ıslat bebek. İç. İç ulan. İç. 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 Gene ne oluyor be?
Tadında bırak. Git yat sen de hadi.
İkidir taş koyuyorsun arkadaş. Bilmiş ol. Sabrım tükendi.